Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bayağıdır Brawl Stars kanalıma video atmıyordum. Bu video ile birlikte yavaştan Brawl Stars kanalımıza da her gün olmasa da video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Mega kutu açıyoruz. Yani elimde şu anda sanırım üç tane mega kutu var. otuzuncu yere kadar geldim. otuzuncu kademeye kadar geldim. üç tane mega kutu biriktirdim. Videoda açmak için tabii ki hiçbirini açmadım. Hemen sizlerle birlikte mega kutularımızı açmaya başlayalım. İlk mega kutumuzla başlıyoruz. Aşağılarda yokmuş. Evet, ilk mega kutumuz burada. Haydi bakalım mega kutudan kaç yazdırıyoruz? Güzel bir şeyler yazsın. yedi yazdı. Haydi. Evet, maalesef ki eşya jetonu verdi. Bu mega kutudan sanırsam ki karakter veya aksesuar veya yıldız gücü alamadık. Alamayacağız diyecektim. A- alamayacağız diyesiye kadar açmış olduk zaten. İkinci mega kutumuza geldik. Haydi şöyle bir sekiz yazısı, dokuz yazısı görür müyüz? Maalesef yine yedi gördük. Ee, büyük ihtimalle yine eşya jetonu alacağız. Evet, eşya jetonu verdi. Bu mega kutudan da talihimiz dönmedi maalesef. Bir sonraki mega kutuya geçelim. Umarım ondan güzel bir şey çıkartabiliriz. Evet. Haydi mega kutu, güldür yüzümüzü. sekiz yazısını görelim orada. Yani sekiz olmadan sanırım ee, özel bir ödül alamıyoruz. Haydi bakalım. Maalesef ki yine yedi dedi arkadaşlar. Ve eşya jetonunu almış bulunmaktayız. Evet. Mega kutulardan yüzümüz gülmedi. Ee, bir sonraki videomuzda arkadaşlar büyük kutu ve savaş kutuların hepsini açacağım. Yani gördüğünüz bütün ödülleri alacağım arkadaşlar. Bu videoyu sadece mega kutulara özel yapmıştım. Ee, bir sonraki videomu kaçırmayın derim. Ee, umarım diğer savaş kutularından veya büyük kutulardan güzel bir ödül alabiliriz sizlerle birlikte. Şimdi sizlerle birlikte gidelim bir tek hesaplaşma modunda ee, maç atalım. Hazır altmış bin hasar ver görevi varmış. Onu sizlerle birlikte hem yapmış oluruz. E, haritaya da hiç bakmadım. Bakalım, umarım güzel bir haritadır. El Primo'ya göre bir haritadır. E, biliyorsunuz son videomuzda da El Primo'ya e, böyle bir şey almıştık. Aşağıda Brock var. İyi, Brock bize sataşmadı. Bir tane <laughs> roket attı gitti sadece. Yani şu an El Primo cidden çok güzel gözüküyor. Bu aksesuarı iyi ki al- almışız. Sanırım on bin yıldız puanlı almıştık değil mi? Aynen öyle. on bin yıldız puanlı aldık. Ee, sağ tarafta bir tane El Primo var. Hemen aşağılara inelim.
Evet, savaş var. Hemen savaşın ganimetlerini topladık. Aşağıda bir Brock var. Hayır, hayır, donduk arkadaşlar. Son anda e, dirildim. Evet, o bize onu atmasın, atmasın, atmasın be, atmasın. Kaç, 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 kaç. O gelmesin. Oh, çok güzel, çok iyi kaçtık, çok iyi kaçtık. Hemen ben şurada. Oo, sağda biri var, sağda biri var. Kanka onu bana atma. Lütfen atma bak, atma. Çok arada kaldım arkadaşlar. Hemen ben şöyle kaçayım. Allah'tan El Primo'nun ee, canı fazla sıkıntı yaratmadı. Adamın bütün attığı dinamitleri yedik resmen. Bak bak, taktik yapa yapa vuruyor ya. Dibime gelse, ah bir dibime gelse. Bir dakika, aynı taktiği bir daha yapsın. Heh, gel kanka, gel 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 gel. Gel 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 gel. Ben sana şöyle bir vurayım ama kaçma kaçma. Evet, kaçtığı için öldüremedik. Sağlık olsun. Ee, yukarıda Mike geziniyor. Hemen şuraya bir pusalım. O Mike buraya gelecek. O Mike buraya gelecek. Haydi tamamdır. Mike aldık. Çok güzel. Şurada da Brock var. Ona şimdi zıplasam o büyük ihtimalle e, aksesuarı sayesinde kaçacak. O yüzden zıplamayalım. Evet. Güzel bir atış. Hayır. Oo, çok can indiriyorsun. Kanka dur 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 dur. Sen çok can indiriyorsun kanka. İlla. Aa, kullanam. Oha, sen sekiz gücün sekiz tane yük toplamış ve iki kişi kalmış arkadaşlar. Ben iki kal- kişi kaldığını bilsem direkt saldırırdım. Yani hiç özel gücümüzü kullanmaya fırsat bulamadık ya. Orada aslında kullanmam için yeteri kadar zaman vardı. Yani çok rahat alabileceğimiz maçı maalesef ki kaybettik. Yine ikinci olduk. sekiz kupa aldık. Güzel oldu diyebilirim yine de. El Primo'muzla yine oyunumuza devam ediyoruz. Bu arada e, biliyorsunuz bütün karakterleri ben beş yüz elli kupa yapıyorum. E, çoğu karakter beş yüz elli kupa oldu. Kanka sana haydi özeli kullan artık. Güzel. Tamamdır. Aldık. Çok güzel. <laughs> Bir an alamayacağız zannettim. Özel güçte bir dolmadı gitti. E, doldurduk ve e, Mortis'i avladık. Haydi bakalım. Bu arada daha El Primo'muzda şey de yok. E, nasıl diyeyim? Evet, o bize sataşacak anlaşılan. Çünkü yükünü çaldık. E, El Primo'muzda aksesuar da yok arkadaşlar. O şekilde. Evet, yine alır mıyız? O bize bayağı bilendi ya. Onun <laughs> bayağı sıkıntı yaşattık biz ona ama bak kanka dur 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 dur. Haydi alalım alalım. Yok, biz ona onu bayağı kızdırdık arkadaşlar. O bize bilendi yani. O yüzden e, özel gücünü kullandı, aksesuarını kullandı, bir şeyler yaptı. Sağdan da birisi saldırınca maalesef ki kaybettik ama yine kupamızı kazandık. Yani sıkıntı yok o yüzden. Hemen şöyle ilk kutuyu alarak başlamak istiyorum. Yukarıda bir Jessie var.
Evet, ilk kutumuzu aldık. Hemen aşağıya iniyorum. Evet, aşağıda da bir rakip var. Kanka dur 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 dur. O bize dalmasın, dalmasın, dalmasın. Tamamdır. Sağ sol yapa yapa güzel kaçtım ama sağda da bir rakip var. Sağda rakip var mı? Evet, şu varmış. Jesse. Şurada biri var zannettim. Korktum bir an. Evet, aşağılara doğru gidiyoruz. Birini gafil avlamamız lazım. Burada bekliyorum. Yukarıda Jesse var. Aşağıda bazıları kapışıyor. Evet, Jesse tutturdu bir tane bize. Şurada canım bir de olsun. Jesse'ye bir atak yapacağım. Haydi bakalım Jesse. Gel kanka, gel kanka. Bak bak bak, iyi kaçtı, iyi kaçtı. Yalnız canımızı çok azalttı arkadaşlar. Bayağı azalttı. Jesse bir yaklaşsa. Ah, bir yaklaşsa güzel olacak ama yaklaşmıyor. Kanka az daha yaklaş, tamamdır. Alırız, alırız. Ama oyun donma be, donma be, donma be oyun, donma. Allah rızası için donma ya. O kadar kritik yerde dondu ki yani. Biz o Jesse'yi çok rahatlıkla alabilirdik arkadaşlar. Fakat oyunun gazabına uğradık maalesef ki. Ah ah, yani güzel taktik yaptık. Fakat yani dediğim gibi oyunun gazabına uğradık maalesef. Evet, yukarıda bir Dynamike var. Ama iki kişinin arasında kalmayalım. İki kişinin arasında kalırsak sıkıntı. Oo, tam tutturdu ya. Kanka gel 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 gel. Çok güzel. Onu yemeyelim. Hayır ulan, özel gücü gidip nereye kullandım? Neyse, <laughs> sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyi kaçtık. Özel gücü çok saçma kullansam da. Ben adamın üstüne kullanır zannettim de adamın üstüne kullanamadık. Ama olsun. Ee, üç yükü alıp kaçtık. Aşağıda bir Brock var. Yukarıda bir e, Rosa var ama göründük. Şu an bizi gördüler. O Brock bizi rahat bırakmaz şimdi. Evet, rahat bırakmıyor dediğim gibi. Kaçalım madem. Oo Brock kankam, ayıp ediyorsun bak. Adam nerelerden sıkıyor. Bak bak ya, bak şu işe bak şu işe. Kanka sana ben ne yaptım Allah için, adam durduk yerde var ya özel gücünü boşa bize atıyor. Bir şeyler yapıyor. Adama sövdük herhalde, bak bir de arkadan arkadan nasıl sıkıyor bak. Kaçalım kaçalım. Tamam, gel kanka gel kanka. Hadi biz seni alabiliriz. Haydi alırız alırız alırız. Çok güzel çok güzel aldık. Çok güzel aldık. Evet. Son iki kişi hesaplaşmaya geldik. Ben buradan hiç çıkmayıp rakibi beklesem daha iyi olabilir. Yani o zaten bizi arayacak. Şöyle bir şey yapalım.
Kaç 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 kaç. Özel gücünü yemedik. Çok güzel. Haydi. Hayır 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 hayır. Çok kötü oldu. Aldık be, aldık be. Çok güzel bir şekilde <laughs> alabildik arkadaşlar. Biraz zor oldu ama sonunda almayı başardık. Videomuzda dokuz dakika otuz yedi saniye olmuş. Ee, bu maçtan sonra e, büyük ihtimalle görevimiz de tamamlanacak. El Primo kasma kasma. Oyun kasıyor biraz. El Primo ile güzel işler başarabiliyoruz. Aşağıda rakipler var. Onlar birbirlerini yesinler. Ben de şunu alayım kaçayım. Kanka sen bizi rahat bırakmayacaksın herhalde. Gel bakayım. Gel bakayım. Hayır hayır hayır. Canım çok az. Canım çok az. Kaç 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 kaç. iki bin can var. iki bin can var. Şunu hemen bir almak istiyorum. Oo, gizlenip gelmiş. Bak bak. Ayıp be. Neyse şimdi kaçtı. Yükümüzü çaldırdık maalesef. Gizlenip gelmiş. Hiç görmedim. O bizi rahat bırakmayacak herhalde. Spike, Spike, dur Spike. Spike dur. Şu alttaki yere girmek istiyorum. Neyse girmeyelim. Yukarıda bir Spike var. O Spike'ı alırız, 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 alırız. Oha! Şaka gibi. Yemin ediyorum şaka gibi. Ee, kaybettik. Şu görevi de yapmak istiyorum. Fakat iki tane kupa almışız. Yine kaybettik denilemez ama ben o Spike orada nasıl öldüm? Yani yakıncı karakteriz. Adam bizi öldürdü vallahi. Hani Spike'ın damage'leri cidden çok iyi arkadaşlar. O sayede öldürebildi. Evet, Jessie var. Jessie de bize bak arkadan arkadan sıkıyor. Ulan bir git Allah'ım ya Rabbim. Adam, millet bize niye bu kadar çok <laughs> saldırıyor arkadaşlar? Baksanıza adam T nereden başladı beni kovalamaya. Hayır hayır hayır, dur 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 dur. Oha be, oha be abicim ya. Ya gittik adamın taretini öldük, şaka gibi ya. Yemin ediyorum şaka gibi. beş tane kupa kaybettik. Taretini koymayaydı çok iyi olacaktı da ikisini de avlardık orada fakat taretini öldük. Kötü bir hamle oldu. Evet, oyunumuza devam ediyoruz. Oyun dondu hafiften. Yakınımızda hiç kutu da doğmuyor. Yani kutu spamlanmıyor yakınımızda. O yüzden kutu kasmamız biraz sıkıntı oluyor. Evet, bu kutuyu aldık. Hemen şuraya girmek istiyorum. Evet, o bize oradan sıkabilir. Şunu almak istiyorum. Lütfen bana dokunmayın da ben şunu bir alayım. Edgar takım yapıyor. Ben takım olmak istemiyorum şimdilik. Çünkü hep takım olduğum insanlardan zarar görüyorum. Haydi alırız kanka biz seni. Alırız.
Evet, Edgar <laughs> atlayacak gibi oldu fakat atlamadı. Ee, özel gücümüz var. Özel gücümüz sağ olsun, güzel şeyler yapabiliriz. Ee, şimdi birine saldıracağım fakat Edgar orada pusuda bekliyor. Yani canımız azken direkt bizi öldürebilir. Ee, şuradaki Spike'ı gözüme kestirdim. Hemen yukarıya geçmek istiyorum kimse beni görmeden. Tamamdır. Şöyle bir şey. Ah, çok yanlış yere attım. Çok yanlış yere attım. Evet, o da oradan bizi darlıyor. Hemen ben şuraya bir gireyim. Colt bizi görmeseydi çok güzel olabilirdi ya. Yakınından yakınından öldürebilirdik. Özel gücümüzü bir de çok saçma bir şekilde kullandık. Spike şuraya bir gelsin. Gel bakayım Spike. Gel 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 gel. Az daha yakınlaş. Az daha. Gözükmüyoruz değil mi? Heh, gözükmüyoruz. Spike sanırım bizi gördü. Spike yakınlaş. Az daha yakınlaş. Oradan bir benim yakınıma doğru gelmeye çalış. Neyse, ben şuraya bir gireyim. Tamamdır. Buraya girdikten sonrası kolay. Yani adamların üstüne direkt koşamadığım için mecbur biraz saklanarak oynuyorum. Hayır, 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 hayır. Canımız çok azaldı. Bak, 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 koltuğa bak, koltuğa bak. Spike de oradan bize saldıracak. Çok kötü oldu. Çok kötü pozisyondayız. Öleceğiz, öleceğiz, ölmeyeceğim. Çok güzel kaçışlar yapıyoruz. Arkadaşlar bu kaçışlardan sonra ben Allah için şunu at. Çok güzel. Kalk, öl. Hadi. Of be. Efsane oynadık arkadaşlar. Fakat yani iki kişi de bize daldı. İki, ikiye tek oynadık ve canımız inanılmaz derecede azdı. Ee, ikinci olabilmemiz bile mucizeydi yani. Çok güzel bir şekilde ikinci olabildik. Yani ben dedim herhalde orada ölürüz. Fakat Colt'u öldürüp ikinci olduk. Spike'ı da öldürebilseydik güzel olacaktı. Fakat Spike'da altı tane yükü vardı. Öldürmemiz biraz imkansıza yakındı. Zaten yani bildiğiniz tek atabilecek derecedeydi. Canımız o kadar azdı. Ee, güzel bir şekilde avladık. Videoyu da güzel bir şekilde bitiriyor olacağız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.